İçeri giremezsin demiştim ama.
Chat? Senin ne işin var burada?
Su Hanım, babaanneniz eve kimse girmeyecek dedi.
Merak etme, kimseye söylemem.
Olmaz, ben yalan söyleyemem.
Tamam tamam, bir dakika. Ne oluyor Chat?
Seni aradım ama telefonun galiba babaannende.
Hı. Evet, öyle oldu. Bir sürede öyle olacak herhalde.
Buz istemiştiniz.
Aa yok, gerek kalmadı. Numaram sende var. İstediğinde ara.
Hı hı.
Lütfen buyurun.
Aa pardon, bunu unutuyordum. Bu sana.
Teşekkürler.
Heves var ya, bunu unutmayacağım.
Bence de.
Selam. Çekimleri duydum. Film fikrine bayıldım. Ben de tasarım yapıyorum. Ya kendi çapımda tabii. Kaan Şentürk olacakmış. Belki ben de sketchbook'umu gösteririm.
Ne istiyor?
Davetiye.
Yok hayır. Yani açılış davetiyesi de olur. Olabiliyorsa tabii.
Sana neden davetiye vereyim?
Yani yardım için.
Ee, Meriç'ciğim, Apache ve varoşlar için bir yardım gecesi düzenlenince biz sana haber vereceğiz.
Annem sizinle çalıştı ama biz yeni tanıştık. Çalışmalarınızı çok beğeniyorum.
Neslişah çok eski arkadaşımdır. Çok severiz birbirimizi.
O da aynısını söyledi. Yalnız harika bir katalog olacak eminim. Dün Samim filmlerle ilgili sizle konuşmuş ama biz de aramızda biraz karar verdik.
Babam istediğini seçebilirsin dedi.
Herkes gelsin birlikte seçeriz.
Herkes? İyi de biz bu kadarız. Yani diğerleri başka okuldan herhalde.
İki kişinin daha adı vardı listede. Çetin Ateşoğlu, Su Mabeyinci.
İkisi de ortada yok.
Kendileri bilirler canım. Biz başlayalım o zaman ha.
Bence de.
Kimden?
Üç kuruşlukla geberene kadar mesajlaş.
Mesajlaşacak sosyal çevrede veriyorlar mıymış?
Sana ne oldu?
Hiç. Bir şey olmadığı için sıkılıyorum zaten senin gibi. Cevap gelmedi mi hala?
Kafasını kötü çarpmıştı. Bir şey mi oldu acaba? Okula da gelmediğine göre.
Kendini en kötü sonuca hazırla. Hiçbir şey yok. Turp gibi evde takılıyor. Sadece sana cevap vermek istemiyor.
Tebrik ederim güzelim. Suyu da çağırsaydın keşke. Arasana gelsin.
İstemiyorum. Yani baş başa olalım.
Tamam ama sonra duyunca sana bozulabilir.
Neyi duyunca?
Sürprizim. Atölyede hazırlık yaptık sana, koleksiyonu sunacağız.
Koleksiyonu bitirdim mi ki?
Hı, daha bitirmedim ama sana göstereceklerimi hazırladım şimdiden.
Daha sonra baksam.
Aşk olsun Arzu. Ben senin için o kadar uğraşayım, heyecanlanayım. İki ayağım bir pabuca girsin. Sen gelip denemeye tenezzül bile etme.
Benim için mi?
Ben ne diyorum tatlım? Tabii ki senin için. İstediklerini ayırırsın, beğenip giyersin.
Nereden çıktı ki şimdi bu?
Yaptıklarımı beğenmiyor musun yoksa? Eğer öyle bir şey varsa denemek zorunda...
Hayır. Tabii ki beğeniyorum. Ama yani prezentasyon bitmeden denemem mantıklı mı?
Tabii ki. Kızım giyecek koleksiyonumu ilk kez. Düşünsene, bundan daha güzel prezentasyon olur mu hiç?
Tamam. Hesabı iste. Hemen gidelim.
Tamam.
Begüm'e söyledim. Ayakkabı, çanta, aksesuar her şey hazır olacak. Dedim ki yarın akşama kadar her şey hazırlansın. Samim'in açılışı da tam yeri. Düşünsene koleksiyonumu ilk kez kızım giyecek. Acaba fotoğraf çekiminde de mi koleksiyondan giysen Arzu?
Beni kimse davet etmedi.
Nasıl canım? Bir yanlışlık olmuştur. Böyle zamanlarda hep olur Arzucuğum. En mühim insanlar unutulur, davetiyeler geç gider.
Ya da asla listeye giremezsin.
Tabii ki girersin. Böyle zamanlarda sen arayıp soracaksın Arzu.
Hayır dur. Arama dur. Lütfen.
Kaan'cığım. <laughs> Merhaba. <laughs> Evet, aynen, aynen. Şey, Arzu'nun davetiyesi henüz eline geçmemiş. Bir karışıklık oldu herhalde. Hmm, anlıyorum, tahmin etmiştim. Tamam canım. Öpüyorum, görüşürüz. Dedim sana, şu P R'cılar her zaman böyle yaparlar. Listeyi eksik hazırlamışlar işte. Neyse, çekim yarın saat birde. Her şey çok güzel olacak tatlım.
Biricik'in kızı sonuçta. Davet edeceksin tabii. Bunları da ben mi hatırlatacağım sana?
Arzu da mı geliyor?
Ya aklımdaydı aslında da bir şekilde atlanmış işte. Neyse şimdi ona da bir konsept bulmak lazım. Bir film seçmek lazım.
Tabii tabii. Recep İvedik dört mesela olabilir gibi.
Ee, babam açılışta sergilenecek dedi. Çerçeveler falan nasıl olacak?
Çerçeve olarak biz klasik bir şey düşünmüyoruz. Aslında farklı bir şey düşünüyoruz, değil mi?
Aslında sen de amatör fotoğrafçı sayılırsın. Ama bir tekniğe çalışıyorsun. Beni çok özledin değil mi?
Evet. Etek boyu nasıl?
Fena değil ama biraz fazla maskülen. Begüm'cüm bir de fiyonk olanını verir misin?
Anne harika bir şey bu.
Güzel ama sanki biraz kilolu mu gösterdi? Ha Mert'ciğim, şu payetli olanı verir misin?
Güzel. Yoksa arkana bakmadan koşar mısın? Söyle dost görünen düşman mısın? Yoksa melek yüzlü bir şeytan Bence bu gayet iyi oldu.
Hmm, bakalım. Güzel aslında ama biraz omuzları mı oturmadı? Ha?
Olmadı.
Arzucuğum, bir de şunu giyer misin? Hadi. Hadi.
Of, çok sıkıldım. Zaten açılışa falan da gitmek istemiyorum.
Yalnız o son parçaydı. Bunlar hazır değil biliyorsunuz.
Biliyorum.
Zaten davet edilmedim. Bir de senin abartılı kıyafetlerine iyice dikkat çekeceğim.
İşte bu. Bence çok güzel oldun.
Biraz fazla iddialı. Gerçekten gitmek bile istemiyorum.
Ay Arzu, ben senin bu hallerini hiç anlamıyorum ama. Yani insanlar böyle davetlere gitmek için araya tanıdık falan koyarlar. Yani sen bu halinle gitmek istemiyorum.
Hiçbir kıyafetin olmayınca.
Oldu ama baksana ne kadar güzel oldun. Gel bakayım. Şu, biraz şu... Dar oldu. otuz sekiz hazırladık değil mi?
otuz sekiz.
Arzucuğum sen biraz kilo mu aldın?
Galiba. Birazcık.
O kadar da sağlıklı besleniyoruz. Spor. Arzucuğum sporu ihmal ediyorsun o yüzden. Neyse. Hadi bir çaresine bakarız. Hadi değiş. Hadi.
Bugün anladım. Okulun en güzel şeyi ne gösterişli binalar, ne harika manzarası, ne de eski çınarlar. Bugün okulun en güzel şeyi okulda yoktu.
Cezalıyım.
Peki benim suçum ne?
O gece çok üzerime geldin. Sana nasıl güveneceğimi bilmiyorum.
Hangi gece? Ne yaptım ki?
Ne yapıyorsun?
Hiç. Hiçbir şey.
Aşağı gel konuşalım.
Hadi ama. Alt tarafı yüz kırk karakter bir şeye gireceksin.
Bu ne ya? Of anne ya.
Bari ne zaman biteceğini söyle. Böyle bana çocukmuşum gibi davranmandan nefret ediyorum.
Yetişkin gibi davranana kadar bu muameleyi hak ediyorsun.
Şimdi getirdiler.
Babaanne bana gelmiş.
Neymiş?